Her türlü ameliyat yapıyorum. Bir de üstüne yaşam enerjisi çalışıyorum. Neden? Mucize enerjisiyle doğdum. Ee, hekimim, ben kadın doğum hekimiyim. Eşim kardiyoloji hekimi. Yani birimiz başlangıçta, birimiz sonda. <laughs> Doğum, ölüm. Araya da kimi koyduk bilin bakalım. Tabii ki kardeşimle eşimi koyduk. Onlar da aile hekimi uzmanı. Neden bizim ailede böyle işte annem babam e, ya doktorluk çok güzel ama biz karışmıyoruz diye minnoş minnoş bizi bu alana ittiler? Çünkü bizim ailede arkadaşlar anne ve baba tarafında ani ölümler var. Çocuk yaşta, otuz yaşında, kırk yaşında tak diye gidiliyor. Bizim başka şansımız yoktu. En azından bunlar doktor olsun da önce kendileri yaşasın, bize de bir şey olmasın diye biz böyle minnoş minnoş doktorluğa ittiler. E, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Çok güzel bir eğitim aldım. E, teşekkür ederim. Hocalarıma çok saygı duyuyorum. Çok emekleri var üzerimde ve hala da görüşüyoruz. Ama yeterli değil. Yeterli değil arkadaşlar. Başka bir dünya var. Klasik tıbbın altı senede öğrettiği zaten çok yoğun bir program var. Başka alanlar var. Kendi alanımla ilgili yirmi küsur tane eğitime katıldım. Baktım sadece beden bilmek olmuyor. Psikoloji de bilmek gerekiyormuş. Psikospiritüel yirmi küsur tane çalışma yaptım, yaptırdım. Ve bu bedenle zihni birleştirip mucize enerjisine yaklaşmak istedim. Çünkü beden iyi olunca zihin iyi oluyordu, zihin iyi olunca da beden iyi oluyordu. P R P çalışıyorum. Belki bilenler var mı bilmiyorum ama şimdi yüz ve güzellik için falan yapıyorlar. Ekip dedi ki bana, çok geniş on kişilik bir kadrom var. Hocam P R P yapalım. Ya dedim ne yapacağız P R P'yi ama Sibel dedim inat etme ya. Sürekli söylüyorlar, yapalım biz bunu. Patlak bir yaşam enerjisi geldi P R P ile beraber arkadaşlar. Sonra da üstüne bu sizin ana bantı yapıştırdım. Göbek deliği anne karnında akışın ilk başladığı yer değil mi? Evrenin şöyle bir sırrı var arkadaşlar. Başlangıcı değiştirirsen son değişiyor. Sonu değiştirirsen başlangıç değişiyor. Arası çok önemli değil. E, göbek deliğine P R P yaptım ince enjektörlerle. Üzerine yapıştırdım bantı, annem aradı. Dedim ne oluyoruz? <laughs> Bu bantlar herkes her şeyi biliyor mu acaba? Bir daha yaptım. Annem yine aradı. Allah Allah dedim. Bir de dedim yoga yapıyorum iki yıldır. Kök çakra yapıştırayım. Şu kuyruk sokumuna köklenme falan. Eril enerjiden bahseder e, spiritüelci arkadaşlarım. Kuyruk sokumuna yapıştırdım, babam aradı. Ha bir daha denedim, bir daha yapıştırdım, yine babam aradı. Dedim ne oluyoruz? Uçacak mıyız? Bu bantlar ne yapıyorlar? Bedenin her çakrasını ayrı ayrı yapıştırıp o gün gelen hastaları ve o gün beni arayanları not ettim arkadaşlar. Ah, bulduklarım harikaydı. Kuantum fiziği iki sene önce ilgilenmeye başladım. Zaten bunu açıklıyordu. Çok heyecan verici bir şekilde ben bu alanla ilgili okumalar yapıyordum. Ama bant kuantum fiziğinin zaten birebir kanıtıydı. Kuantum fiziği klasik Newton fiziğinden farklı bir bakış açısı getirdi hayatımıza. Işık bazen parçacık, bazen dalga gibi hareket ediyordu ve gözlemciden etkileniyordu. Bu ne demek? Yani kamera koyduğunuz zaman ışığın hareketi değişiyor. Evrende başka bir akım, başka bir enerji var bizi gözleyen bir. Allah'a inanıyorum diyoruz ama ya bu bilimsel ispatı çok değişik bir enerji. Ne oluyor olabilir acaba? Maymunlar Güney Pasifik'te patatesi yıkadıktan sonra yediklerinde daha lezzetli olduğunu keşfediyorlar. Diğer takım adalardaki bu maymunları görmeyen tabii ki de diğer maymunlar da bunu öğrenip yapıyor. Kolektif bilinç, bilinçaltı. Herkesin her şeyden haberi var. Hani dersiniz ya, aklıma geldi sen aradın. Aa, vallahi şimdi seni düşünüyordum, karşıma çıktın falan. Benim başıma bu tesadüfler çok gelirdi arkadaşlar. İyi olacak hastalar hep bana doğru çekilirdi. Ve çok havalı bir şey. Hasta zaten iyileşecek ama bende bu enerji var ya, doktor doktor dolaşır. O on binde bir dediği tıbbın hasta bana gelir. Menopozdaki hastanın menopozdan çıktığını gördüm. Çocuk sahibi olamayanın çocuk sahibi olduğunu gördüm. Ve çok etkilendim bu enerjiden. Bunu daha iyi nasıl yaparız? Onun peşindeyim ben. Çünkü mucize matematiksel bir olasılık hesabı değil. Doğru adımlar atarsanız başınıza her türlü mucize gelebilir. Burada da zaten hepiniz mucizenin kendisisiniz. Bantlar da öyle, mucizenin kendisi değil mi? Arkadaşlar anlattı. Neler neler anlattılar valla. Makyajım bozulmasın diye ağlamadım. Birazdan ağlayacağım buradan çünkü. Değil mi? Ne başarı hikayeleri. Birinci arkadaşım neler neler anlattı. Yani tam böyle aşağıdaymış, gelmiş pantolonu yukarı çıkarmış. Mucize de böyle bir şey arkadaşlar. Mucize yaşayacaksanız önce bir dibi görmeniz lazım. Sonra size o hop diye. O yüzden lütfen yılmayın. Bakın fiziksel doğumla ruhsal doğum birbirine o kadar benzer ki. Biz ebe arkadaşımla birbirimize güleriz. Hasta, hocam ben doğuramayacağım, beni sezaryana al dediği nokta doğurmak üzere olduğu noktadır. on beş dakika sonra bu hasta doğuruyor. Evren de aynı şekilde işliyor. Trik nokta ne? Benim başıma niye mucize geliyor? Çünkü ben vazgeçmiyorum. Ben yemek yemiyorum, uyumuyorum, gerekirse su içmiyorum, devam ediyorum. Başarı vazgeçmeyenlerinde. Ya bu iş olmadı. Hayır, böyle bir şey yok. Değil mi? Arkadaşlar vazgeçmemiş. Niye başınıza istediğiniz şey olmuyor biliyor musunuz? Herkes şunu yapıyor arkadaşlar. Şurası on noktası olsun, dokuza dokuza geliyor, yoruluyor artık, pil bitiyor, besin, vitamin, mineral yok. Bak olmadı diyor, geri dönüyor. Tekrar geliyor, bak yine olmadı, geri dönüyor. Öğrenilmiş çaresizlik. Bir tık daha gitsen olacak zaten. Lütfen aklınıza şunu getirin. Olmadı dediğim nokta dokuz noktası. Ben aklınıza gelin. dokuzmuş o. Devam. O ürünü tanıttım, o almadı, başkasına tanıtırım. O almadı, başkasına tanıtırım. Ona daha fazlasını Vazgeçmek yok, hep yola devam. Yola devam, devam eden arkadaşları da gördünüz. İşte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci değil mi? Başarılı oluyorlar. Onların trik noktası bu. Vazgeçmiyorlar. Ama tabii vazgeçmemek için de besin, vitamin, mineraliniz olacak. Yani önce bu bantları kendinize yapıştıracaksınız arkadaşlar ki vazgeçmeyin.